Yepyeni, gençlik dolu, ben de bu markanın bir parçası olmak istiyorum demiştim. Adeta iktidara açılan bir kapı niteliğinde. Kraliçe var. <laughs> Bir tane. Evet, çok güzel. Gülerek başladım. Bu röportaj böyle gülerek devam edip öyle bitecek.
CHP Okul TV için gerçekleştirdiğimiz ikinci Benim Parti Okulum Hikayesi videomuzda bu sefer konuğumuz hem Parti İçi Eğitim Birimi üyesi hem de Zonguldak Milletvekilimiz Sayın Deniz Yavuzyılmaz. Hocam hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Yani gülerek başladım herhalde. Bu röportaj böyle gülerek devam edip öyle bitecek.
İlk olarak şuradan başlayalım. Parti okulunu nereden duymuştunuz? İlk eğitiminize katılmadan önce nereden haber aldınız parti okulu konusunda?
Ben dünyayı ve Türkiye'yi iyi yönde değiştirmenin Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev almayla çok ilgili olduğunu düşünüyorum. Genel Başkan Yardımcısı Perihan Sarı vardı. Ondan sürekli görev talep ediyordum. Bir şeyler yapmak istiyordum. Ve o da sağ olsun beni parti okuluna yönlendirdi. Ve girdikten sonra da yine dünyayı güzelleştirmek için parti okulu ailesiyle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleriyle, gençleriyle birlikte koşmaya devam ediyorum.
Katıldığınız ilk parti okulu eğitimini hatırlıyor musunuz? Bu eğitimi nereden duydunuz, nasıl başvurdunuz ve katılım sağladınız?
Evet, ya parti okuluna duyduğum andan itibaren seve seve, koşa koşa geldiğim bir yerdi. Herkesin arasında bir eşitlik dengesinin olması çok güzel. Standartlarının olması beni çok etkilemişti. Ama özellikle parti okulu bünyesindeki arkadaşların verdiği pozitif bir enerji vardı. Yepyeni, gençlik dolu ve baktığım zaman şunu dediğim, yani evet ben de keşke burada olsam ve burada olmalıyım dediğim, böyle siyasi çekişmelerden çok uzak, yalıtılmış ama siyasetle de ilgili olan böyle kurumsallaşmış, çok kaliteli, çok güzel bir marka. Yani ben de bu markanın bir parçası olmak istiyorum demiştim. Çok bilimsel, çok güzel ama sıcak, böyle gençlik dolu, müthiş bir enerji.
Deniz Hocam, katıldığınız eğitimlerin en sevdiğiniz yanı neydi? Isınma oyunlarınızı hatırlıyor musunuz mesela eğitimden?
Evet, ısınma oyununu hatırlıyorum. Kraliçe var. <laughs> Bir tane. Evet, çok güzel. Çok güzel düşünülmüş. İnsan psikolojisi, sosyolojisi, bir arada olma, takım olma, ekip olma ruhunu çok iyi veren ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyelerinin hep birlikte, yani bir vücutta buluşup da tek bir hedefe doğru nasıl hareket edeceğini çok iyi anlatan programları var. Gençlik programları var aynı zamanda. Dolayısıyla ben parti okulunun her şeyine hayranım açıkçası. Sadece izlemek, dinlemek için bile büyük bir mutluluk, büyük bir heyecan duyuyorum.
Evet hocam, eğitmen olma sürecinizden biraz bahseder misiniz bize? Nasıl gelişti?
Bir insanın Bebeklikten çocukluğa, çocukluktan ergenliğe, ergenlikten gençliğe ve böyle yaşını alıp da olgunlaşma süreci gibi aslında. İlk başında girdiğinizde gerçekten bir standartlar bütünün içine girdiğini insan hissediyor. Parti okulunun özelliği şu: İlk toplantısına, ilk eğitimlerine katılımcı olarak katılsanız da, sonrasında bambaşka görevler alsanız da, hatta parti içi biriminde görev alan birine dönüşseniz de sürekli kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Sürekli bir bilgi alışverişi var ve çok güzel bir yatay yapılanma var. Herkes düşüncesini, fikrini demokratik bir ortamda aktarabiliyor. Kimse kimseden daha fazla konuşmak zorunda değil. Kimse sesini yükseltmek zorunda değil. Ama özgürce tüm boyutlarıyla, tüm çeşitliliğiyle düşüncelerini aktarabiliyor.
Evet hocam. Peki verdiğiniz ilk eğitim neydi hatırlıyor musunuz? Bir de eğitimden unutamadığınız bir anınız var mı? Bizimle paylaşır mısınız?
Eğitimden unuttuğum bir anım yok. Hepsini hatırlıyorum. Hepsi harikuladeydi ve müthiş bir mücadele aynı zamanda. Hem siyasette bu kadar ilgili olup hem de siyasi çekişmelerden bu kadar izole olan, huzurla çalışabildiğiniz, birlikte içtenlikle sohbet edebildiğiniz, belki kimi insanların kimi özelliklerini böyle bastırıp da geldiği ve o takım çalışmasının içinde yer aldı. Adeta iktidara açılan bir kapı niteliğinde.
Peki hocam şunu soralım. Milletvekili çalışmalarınızı yürütürken parti okulundan öğrendikleriniz size neler kattı? Ya, okulda şunu öğrenmiştim, çalışmalarımı yaparken bunun çok büyük faydasını gördüm dediğiniz neler var?
Üye temel siyasi eğitimi, eğitici eğitimi, sosyal demokrasi nedir, gençlik kampları, tüm bunların hepsi aslında bize toplumla müthiş bir iletişim kurma yeteneği kazandırıyor. Ve bunu da en pozitif şekilde olumlayıcı olarak beden dilimizi kullanarak aslında derdimizi, bakış açımızı, ideolojimizi, nasıl bir Türkiye geleceği hayal ettiğimizi aktarmayı sağlıyor. Bu bakımdan ben parti okulunda öğrendiğim neredeyse her şeyi bir sünger gibi emerek siyasi çalışmaların içinde kullandım. Bunun dışında da yani bunu kullanmayı geçiyorum. Adeta ben karakterimle bunu özdeşleştirip daha mutlu bir insana da dönüştüm. Sosyal yaşantımda da kullandım. Ailemde de, dostlarımda da yani pek çok sorunun çözümü noktasında da katkı sağladığını düşünüyorum.
Peki hocam, parti okulunu üç kelimeyle anlatır mısınız?
Parti okulunu ben bin kelimeyle anlatamam. Ama şöyle diyebilirim.
Eşitlik, katılan ve içinde bulunan herkesin kendisini eşit hissettiği bir yer. İkincisi huzur. Birisi parti okulu dediğinde şöyle kafamı çevirip baktığımda bile hissettiğim şey huzur. Bir üçüncüsü de aynı hedefe odaklanmak. Yani bir takım olarak herkesin aynı duyguyla farklı görevlerde, farklı mesleklerde, farklı yeteneklerde ama aynı duyguya odaklanmışlığını hep gördüm. Bu sanki şöyle böyle insanın içini ısıtan ama yakıp yok etmeyen bir güneşe doğru kanat çırpan bir kuş sürüsü gibi hissediyorum. Böyle bir duygu.